Ankara Masası özel yayınında konuğum AK Parti Sincan Meclis Üyesi Sayın Bekir Yıldız. Hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Sağ olun.
Ee, Ankara'nın yerel gündemi oldukça hareketli. Ee, biz de bu gündemi ve özellikle sizin son dönemde tartışılan bazı açıklamalarınızı değerlendireceğiz, masaya yatıracağız. Ee, konuya buradan girelim istiyorum. Geçtiğimiz günlerde belediye meclisinde bir konuşma yaptınız. Ee, o konuşma M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye e, ve Bahçeli'nin meclisteki grup toplantısıyla ilişkilendirildi. Ona bir gönderme gibi algılandı. Gerçekten de orada adres M H P miydi?
Ya öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey mümkün mü? Ben bunu kaleme almışım ve akşam e, kendim üzerinde de çalışıyorum. Hanıma da dedim ki e, bu e, metafor dedim, altı dokuz metaforunu Sayın Bahçeli kullanmıştı. M H P'li arkadaşlarımızın da hoşuna gider diye söylemiştim. Fakat iş tersine döndü. Yani siz neye niyet ediyorsunuz, neye kısmet e, çıkıyor? Yani Allah kalbimizi biliyor. Bizim Devlet Bahçeli'ye yönelik e, aksi bir yönde herhangi bir şey e, belirtme şeyimiz olmaz. Düşüncemiz de olamaz, e, duruşumuz da olamaz. Çünkü saygın bir devlet adamıdır. C- Cumhurbaşkanlığı, başkanlık sistemini bu ülkeye getiren ve bundan sonra artık Türkiye'de istikrarlı bir geleceği sağlayan bir liderdir. Yapmış olduğu metafor çok yerinde bir metafordur. Ben de o metaforu destekleme maksatıyla bunu yapmış, yaptım. Allah biliyor kalbimizi. Eğer bir kırgınlık, bir yanlış anlama, herhangi bir durum varsa bu yanlış anlamayı da biz düzeltelim. Hani saygı duyduğunuz birisine ikramında bulunmak için kahve götürürsünüz. Götürürken fincan düşer, çatlar. Veya bir vazo hediye edersiniz, o vazo düşer, çatlar veya kırılır. Japonların bir sanatları var. O vazoyu veya o fincanı daha değerli bir hale getirmek için o kırık veya çatlak yerleri, sanatın ismi aklıma gelmedi, altın tozuyla işlerler ve eskisinden daha kıymetli olur. Biz bu tür şeylerle bizim aramıza nifak sokacak şeylere meydan vermememiz lazım. Ayet-i kerimede huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın bir küllü şeyin kadir. Allah evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Evveli de, ahiri de, zahiri de, batını da bilendir.
Dolayısıyla her şeyi hakkıyla Allah biliyor. Bizim niyetimiz de bu. Kimsenin yanlış anlayacağı bir şey yok ama buna rağmen yanlış anlaşıldıysa bu da M H P'li arkadaşların hassasiyetinden kaynaklanan bir şeydir genel başkanlarıyla ilgili. Onların saygıları ne kadarsa bizim saygımız da o kadar. Sadece benimle ilgili değil. Ben bütün bizim teşkilatımızdaki bütün arkadaşların Bahçeli'nin duruşuyla ilgili e, zerre kadar kimsenin bir sıkıntısı olduğu kanaatinde değilim. Dolayısıyla biz altın tozuyla kırılmalar, efendime söyleyeyim çatlaklıklar söz konusuysa da biz onları daha kıymetli hale getiririz. Daha saygın, daha da iyi noktaya götürürüz. Kimsenin aramıza fitne sokmasına e, meydan veremeyiz. Çünkü el fitnetu eşeddu minel katil, fitne adam öldürmekten daha tehlikelidir. Bunların yapabileceği başka bir şey yok. Bunlara ne yapsanız beğendiremezsiniz. Bahçeli sadece bu metaforu burada kullanmıyor. Ben bütün konuşmalarını takip ediyorum. Bir atasözü kullanıyor. O da çok hoşuma gitmişti. Bunlar düğüne giderler, zurna beğenmezler. Hamama giderler, kurna beğenmezler. Bu üç gündür Cumhuriyet Gazetesi, Yeni Çağ, Tele bir, bunlar sanki bizim aramızda bir sorun varmış, Cumhur çatlıyor, Cumhuriyet bir şey oluyor gibi şeyler veriyor. Bunlar fitneden başka bir şey değil. Bunlara ne iş, iş beğendirebilirsiniz, ne de kendinizi e, gerçek niyetle ifade etmenize rağmen e, anlatabilirsiniz. Ya ben hemen onun arkasından arkadaşlar beni uyardı, dedi ki bu yanlış anlaşıldı herhalde M H P'li arkadaşlar tarafından. Benim orada daha meclis bitmeden yapmış olduğum açıklama var. Bu yani bir gün sonra açıklanır, iki gün sonra açıklanır da dersin ki bunlar bu haberi bunun için yapıyor. Açıklama orada saati saatine ya. Dolayısıyla niyetleri kötü, Allah bizi kötü niyetlerden muhafaza etsin diyorum. Yani burada basit e, oyunlarla e, insanları yanıltmaya yönelik şey yapıyorlar. Hep söylediğimiz şey budur. Aslında biz algı belediyeciliği, algı belediyeciliği dediğimiz zaman e, bunu biraz garipsiyorlar.
Heh, onu soracağım, evet.
Algıyı e, siyasetçilerin birçoğu kullanır.
O, otobüs, otobüs olayında da oldu mu bu algı olayı?
Birçoğu kullanır. En iyi kullanır. Otobüs olayında da tabii. Yani diyor ki ben zam yapmayacaktım. Otobüsçüler kontağı kapatınca ne yapayım ben? Ey millet, mecbur kaldım. Ya bu kadar ucuz bir şey olur mu? Bu da e, başka bir şeydir. Yani şimdi e, bir gerçek düşünceniz var.
Bir de uygulama yönteminiz var ve bunlar ucuz şeyler. Çıkarsın dersin ki, bunu zaten kabul etmeyecek bir tarafı yok ki. Bir ara dolar yükseldi mi? Dünyadaki e, ekonomik depremden dolayı etkilenmeyen ülke var mı ya? Herkes e, etkileniyor. Bunu sen gündeme getir. Zaten belli. Güneş çarığı çarıkta ayağı sıkıyor dediğimiz gibi. Bu belli. Bunu gündeme getirirsin. Zam mı istersin? AK Parti grubu zaten bu ulaşımdaki esnaflara destek vermek için daha önce önerge getirdi. Bu önergeyi geçirdi. E, Mansur Bey bu önergeyi e, veto etti. Yani onlar eğer yürürlüğe konmuş olsaydı e, bu kontak kapatma falan olmayacaktı. Ne yapmak istiyor bu? Ben onların dediğini yap, yapmıyorum. E nasıl yapacak? Hükümet nasıl olsa e, bu işi beceremiyor gibi göstereyim. Ondan sonra ben bu zammı e, istemeye istemeye yaptım algısının peşinde. Algı dediğimiz şey bu.
Peki e, AK Parti'nin de ciddi sayıda e, ilçe belediyesi var. E, AK Parti kendisini yeterince anlatamıyor mu? Bu algılara karşı argümanlarını güçlü bir sesle ortaya koyamıyor mu? Neden bu algı belediyeciliği o zaman bu kadar e, toplumda karşılık bulabiliyor?
Şöyle, bir belediye başkanının özgül ağırlığıyla ilçe belediye başkanının temsil ettiği yerle ilgili ağırlığı bir olmaz. Ve ne diyorlar? Biz yirmi beş yıllık belediye başkanını devirdik. Nasıl devirdiniz? Kimlerle beraber devirdiniz? H D P'liler Mansur Bey'e oy verdiklerini çok rahat bir şekilde ifade etmiyorlar mı? Ediyorlar. FETÖ'cüler oy vermediler mi? Verdiler. Bunu ben biliyorum. Ya nasıl veriyorsunuz C H P'ye diyorum. Siz gece teheccüd namazına kalkan insanlarsınız. Biz şeye vermiyoruz, C H P'ye vermiyoruz. Kime veriyorsunuz? Biz Mansur'a veriyoruz. Dolayısıyla kimle aldığınız belli. Sadece C H P ve İYİ Parti girmiş olsaydınız bu seçimi alamazdınız.
Peki, e, Mansur Yavaş belediye meclisi toplantılarına katılmıyor.
Evet.
Yani göremiyoruz kendisini. AK Partili e, yerine bakacak e, vekil e, bakıyor. Başkanlık ediyor meclis toplantılarına. Sizce bu eleştiri konusu da oluyor. Neden Mansur Yavaş belediye meclisi e, toplantılarına başkanlık etmiyor? Etmesi gerekir mi?
Bundan bir altı yedi ay öncesine kadar mümkün mertebe katılıyordu ve firesiz katılıyordu. Neden? Çünkü ilk gün önergeler gelir. Başkanlık yazıları ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci günler gelir. Kontrolüm dışında herhangi bir önerge gelmesin, meclis başkanı olarak ben bunları kontrol altına alayım diye geliyordu. Şimdi ise kendini kontrolde tutamadığı için artık Gelemediğini düşünüyoruz. Neden? Çünkü en ufak bir eleştiride kendini kontrol edemiyor. Bir meclis üyesi konuşuyorken yeter, kes. Böyle bir üslup olur mu? Bizim AK Partili üyeler böyle masalara vurdu, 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 vurdu. Bu normal ya, insani bir tepkidir. Bütün meclislerde var, dünyanın her yerinde. yüz yedi tane e, Cumhur İttifakı'nın üyesi var. Ne diyor? İsterseniz çıkın mesele, masaların üzerine tepin. Ya bu meclis başkanına yakışır mı ya? Bu belediye başkanına yakışır mı? Ben Melih Gökçek başkanımızda doksan dört doksan yedi arası bulundum. Müthiş tartışmalar var. Daha sonraki yıllarda beş yıl ben grup başkan vekilliği yaptım. O da eleştiriliyordu. En ağır cümlesi nedir biliyor musunuz? Teessüf ederim. E aradaki fark bu.
Mansur Yavaş'a pek çok eleştiriniz var. Onu biliyoruz zaten. E, çok ayrıntılı mecliste de dile getiriyorsunuz. E, ve bir sözünüz var yine konuşmanızda e, belediye meclisinde. Zaman ilerledikçe göreceksiniz mumunuz sönecek, balonunuz patlayacak, mumunuz yatsıya kadar yanacak diyorsunuz ama anketlerde pek öyle söylemiyor. Anketlerde e, en yüksek e, oy oranında Mansur Yavaş çıkıyor. E, sizce hangisi doğru? Yani mumu sönecek mi, yatsıya kadar mı yanacak?
Biz, biz, biz çok anket gördük ve çok seçim sonucu gördük. Ee, bu anketler de e, yatsıya kadar yanabilir. Anketlerin mumu da yatsı vakti sönebilir. Biz çok anket gördük, çok balon gördük, çok şişirme şeyi gördük. Önemli olan ayağı yere basan şeylerdir. Uzun vadede yürüyebileceğini ben düşünmüyorum. Algıyla bir yere kadar gidebilirsiniz. Algı çok önemli. Bazen gerçeğin önünde yürüyor. Şimdi bu da böyle. Ne yaptınız dediğiniz zaman hiçbir şey yok. Çok proje saydı. Yine bahsettim ben mecliste. Hiçbir projeniz yok dedim ya, bisiklet yolu dışında. Hangi proje size aitse ben bunu yaptım derseniz bilelim. Hangi köprü sizin projeniz dedim. Bunların tamamı önceki dönemde çizilmiş olan projelerdir. Siz sadece ihale yapıyorsunuz ve bunların parasını ödüyorsunuz. Bu da başkanlık vazifesi değildir, memurluk vazifesidir. Sizin yerinizde o belediyedeki herhangi bir kişi de belediye başkanı olsa o ihaleleri yapar, bu paraları öderdi. Sizin olmanıza gerek yok. Veya otomat düğmeleri koy, onları da hangi düğmeye basarsan o işlevi yapar. Siz bir sürü projeden bahsettiniz. Hangi projeyi ortaya koydunuz? İstasyon Caddesi'nden bahsediyor. Ee, Sincan'a kadar giden, Etimesgut'tan giden cadde. Ya iha, e, şey projesi bizim tarafımızda çizilmiş. İstimlak bedelleri bizim tarafımızdan ödenmiş. Sen sadece ihalesini yapmışsın. Parasını ödüyorsun.
Yani siz gelseniz aynı şeyi yapmayacak mısınız? Siz, siz. Ben başkasını bırakın. Siz gelseniz belediye başkanı olsanız ya şöyle şöyle bir durum var başkanım diyecekler memurlar. Ne yapalım? İhale edin diyeceksin. Bir an önce yapalım diyeceksin. Ve bu bir tane caddenin e, yapılması için belediye borçlanma yazısı getirdi. Para ihtiyacı olduğundan değil. Algı dediğimiz bu işte. Bak Melih Bey şunu yapardı. Herhangi bir konu varsa gündeme getireceği. Önce C H P grubuna sorardı, M H P grubuna sorardı, D Y P vardı, ANAP vardı o zamanlar. Onlara sorardı. Başkan getir derlerse getirirdi. Getir demezlerse getirmezdi. Şimdi bu diyor ki ben getirdim. Siz verirseniz verirsiniz, vermezseniz ben vatandaşa derim ki hizmetimi engelliyorlar. Ben hizmet yapmak istiyordum. Hizmetimi engelliyorlar, hizmet yaptırmıyorlar. Niyet halis değil. Algı dediğimiz bu.
Son söz olarak tekrarlayalım. Yine bugün bir seçim olsa acaba AK Parti kazanır mı, kaybeder mi?
AK Parti kazanır. Neden kazanır? Çünkü AK Parti yirmi beş yıl Ankara'yı idare etti. Zaten e, şu da var. C H P yirmi beş yılda bir gelir. İkinci yılı, ikinci dönemi hiç görülmemiş. Bakın tarihe. Gelirler, ondan sonra bir giderler, yirmi beş sene sonra bir daha gelirler. Muhtemelen bu da öyle olacak. Ha buna rağmen tekrar girer, kazanır. Ya başımızın üstünde yeri var ama suyu bulandırmamak e, kaydıyla.
Çok teşekkür ederiz. Ankara Masası özel yayınında konuğum AK Parti Sincan Meclis Üyesi Sayın Bekir Yıldız'dı. Başta M H P'liler tarafından kendisinin ifade ettiği gibi yanlış anlaşılan sözleri olmak üzere yerel gündeme ilişkin kendisiyle değerlendirmelerde bulunduk. Bir başka özel yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.